Beyler okuldayız. Tunacığım bize, Tunacığım bize kahve getirmiş. Onu içiyorum şu an. Ee, salonun önünde görüşürüz. Şimdi kahve içiyorum. Bugün göğüs günü. Ya, çok göğüs yapasım var. Salonun önünde görüşürüz. Beyler selam. Söz verdiğim gibi salonun önündeyiz.
Yamuk mu duruyor kanka? Yok.
Şöyle hı. Söz verdiğim gibi salonun önündeyiz. Güzel bir göğüs gününe geldik. Tahir sekiz buçuk altmış yüzde. Tahir'i çok ciddi geçmemiz lazım. Tahir doksan yüz kilo falan. Tamam mı? Ve benden iki yaş büyük.
Kapışmaya çalışıyoruz.
Çalışmıyoruz ya. Ç- kapışıyoruz. Bir üstünlük vardı. Bir, bir süre ciddi bir hızlı ilerliyor.
Ama hı- hızlı ilerliyor.
Lavuk çok hızlı <laughs> arttırıyor.
Geçen hafta altıydı.
Geçen hafta altıydı. Bir, bir, bir anda yazdık sekiz. Dedim böyle Tahir küre bile girmiş olabilir yani <laughs> öyle söyleyeyim. Öyle arttırıyor.
O sivilcelerle.
Harbi o sivilcelerle şüphe çekmiyor değil. Pire atacağız nasipse. Güzel bir gündü. Bugün evde tavuk yoktu. Döner yemek zorunda kaldık. Ucuz <laughs> güvercin.
Yorulmalıktan memnunsun gibi.
Ucuz güvercin eti döner. Kanka hiç memnun değilim ya, biliyor musun?
Kötü müydü?
Yok kötülüğünden veya iyiliğinden değil.
O para etmez o döner ya.
Parasından dedik. Ha, parayı babam veriyor Allah'a şükür. Başımızda var, veriyor. Hani bozun yoksa verir mi?
Evet. On lira olmuş.
Yani direkt hani abi ne bileyim o düzen bozma iş, düzen bozulduğu zaman ben psikolojik olarak böyle şey oluyorum. Taylan abinin videolarda şey vardı ya. İşte ya, ya ben psikolojik olarak yiyemiyorum falan diyordu ya. Misafirlikte, ev ziyaretinde. Harbiden o bu arada şaka değil. Adam onu şey için demiyor yani. Yememek için demiyor. Onu geçtim. Hani harbiden bu yapan yaşayan bilir. Gerçekten uzun bir süre siz dikkat ettikten sonra bozulunca gel bir selam ver.
Selam. Hala uyuşturucu kullanıyor.
<laughs> Ee, yani siz uzun bir zaman dikkat ettikten sonra o düzen bozulunca harbiden psikolojik olarak şey oluyor yani be. Ya abi oluyor ama yani hani aile evindeyim. Parayı yediğim her şeyin parasını ben kazanıp hani Allah'a şükür biz de az buz bir şeyler kazanıyoruz ama öyle bir şey olmuyor yani. Düzenli böyle kendi yediğimi içtiğimi karşılayabilecek, kendi giydiğimi karşılayabilecek kadar bir para kazanmıyorum. Ha inşallah bu işler tutacak, kazanacağız. O ayrı mesele ama şu anlık aktif olarak öyle bir şey olmadığı için ne alaka? Dün mü aldın?
Ne?
Dün mü aldın? Aa, var mıydı?
Var. Kullanalım mı?
Kullan.
Ee, yani ne bileyim, harbiden yaşayan bilir. Bu ciddi bir moral bozan bir durum. Psikolojik olarak ya bir süre sonra siz bunu mesela Talha Kılıç onun için sahaya gidiyor muhtemelen her sabah. Bu sabah bile gitmiş.
Umarım ben de bir gün bir yerlerimi
Story atmış kanka. Gitmemesi lazım. Bu sabah gitmemesi lazım mesela. Yani son
on gün mü?
altı gün kalmış kanka. altı gün kala kardiyo yapamam. Peak Week'te kardiyo yapıyor adam. Düşün. Peak Week'in amacı ne?
Olabildiğince kurumak yani.
Değil kanka. Zaten Peak Week'e kadar.
Ha şey tamam. Ölçüm yapılmış mı oluyor peki?
Hayır.
Ölçüm ne zaman yapılıyor?
Son bir gün.
Son bir gün.
Aynen one day out'ta ölçüm yapılıyor. Peak Week'in amacı sen zaten o haftaya kadar kuruyabildiğin kadar kurudun da eksi kiloya düştü. O hafta karbonhidrat yüklüyorsun ki vücuda adelen dolsun. Zaten adele sünger gibi çekecek onu. Kanka adam mesela bu sabah bile story atmış. altı gün kala işte sahildeyiz. Şeydeyiz. Sahile gitmiş bir de.
O adam da o mutlu ediyor.
E tabii ki kanka mutlu ediyordur. Ama şöyle bir şey var. Yani soğuk bu arada beyler. Kollar şekili fark ettiyseniz ilk defa bunun şekili görmüşsünüzdür muhtemelen. O adamı o mutlu ediyordur ama ge- gereksiz bir şey mesela. Serdar Aktolga bence harbiden haklı. Diyor kardeşim diyor o kardiyolar sana yarış kaybettirecek. Ha, inşallah öyle bir şey olmaz. İnşallah kar- Serdar Aktolga yayılır, yanılır. Yayılmasın da. Yanılır. İnşallah Talha Kılıç kazanır. Ya rakipleri de dişli bu arada. Bayağı dişli.
Kim var?
Hep Japon, Çinli. Hakemlerin de üçü Koreli, ikisi Japonmuş.
Oo. Olmaz gibi onlar da o ibnelik de.
Olur.
İlla ki.
Oo hem de ne olur var ya.
O kadar.
O kadar kanka.
Milliyetçilik değil mi?
Kore.
Doğru.
Kore yani kanka. Adamlar mutsuzluğu reddediyor. Şuna dokunak da kapanmasın. Senin oraya da dokun. Ee, yani kesinlikle işi çok zor. Ama Portekiz'deki gibi farklı bir proporsiyonla, farklı bir görüntüyle çıkarsa harbiden işi bitirir. Portekiz'de bir adamlar şimdi Talha Kılıç çıktı. Ben canlı izliyordum. Dedim tamam aldı. Çünkü ilk iki okundu. Yani yanında bekliyorlar ya. İlk iki okundu dedim tamam dedim. Bir dedim Talha Kılıç. Bir de oldu overall'da.
Sırf kilo atmamak için.
İçeride görüşürüz. Beyler. Incline dumbbell press yapacağız yılların üstüne. kırk kiloları tercih ettik. Bakalım. Çıkar gibi geliyor. En son yaptığım çok açma kayıyor. Bilerek öyle koymuştum. Ee, kanka kayıyor kayıyor. Bilerek öyle koymuştum. kırk kiloları tercih ettik. Bunlarla çok temiz bir set çıkarıp ondan sonra Gitmek istiyoruz. Hemen şunları bağlayıp gireceğim. Nabzım bayağı arttı. Normal olarak. Arda kardeşimin sponsorluğunda dirseklik çözdük. Gel abi arkaya yavaştan. Alırken çok ver. Giriyoruz. Kanka bu ne ya? Vur. Gel.
Oğlum.
<clears throat> Olmadı bence.
Onda.
Tamam.
Çok iyi.
Kramp girdi. At. At. Çık. Beyler bench'e geldik. Bir yedi sekiz kişi bench dönüyorduk. Allah şükür dört kişi kaldık. Birer ikişer set girip çıkacağız. Çok doluydu. Direkt pek ısınmadım. Bir altmışla ısındım. Şimdi yüz giriyoruz. Şu harbiden çok O P bir dalgaymış. Yapacağız bakalım. Harbi. Düzgün lan.
Yok lan. Eşit değil sanki.
Bekle bakayım. Şu an işte. İyi bir vur bakalım. Gel. Gelsin. Gel.
Gayet iyiydi. Çıkışta zaten idmanın kritiğini yaparız. Peace out. Beyler ağırlıklı dips. Muhtemelen sesi kapatırım, bayağı müzik çalıyor. Çok yorulduk, öldük, bittik. Girelim bakalım. Beyler selam. <clears throat> İdman bitti. Geldik oturduk. Bayağı iyi bir idmandı. Çok keyifli, çok güzel. Ağırlıklarında egomuzu tatmin ettiği bir idmandı. Yıllardır
Tek başta bir sıçtık videonun başında. İdman kısmında. O şeyi alamam.
ha şeyde bir harbi <laughs> çok fena acemiliğimize geldi.
Acemiliğimize geldi.
Buradan selam olsun. Kendisini çok severim. Se- en son Sedat'la yaptım bizim incline dumbbell press'i. Onda kaç atmıştım? otuz otuz atmıştım. Sedat da otuz beş otuz beş yapmıştı. Demek ki Sedat harbiden doğru söylüyormuş. on altıdan sonra bir boost açılıyormuş. Ee, yani beyler yıllardır yapmadığımız harekette salondaki en ağır dumbbell'ı kullanarak yaptık. Ekstra olarak bench'te her zaman yaptığımız kiloyu yaptık. Bir artış olmadı ama bir düşüş de olmadı. Onun üstüne hele ki. Ama bu da bence yani iyimser baktığımız senaryoda demek oluyor ki ilk bench'le başlasaydık bugün sekiz çok rahat çıkarmış. Eğer bu şekilde altı çıksaydı. Şu telefonu biraz bırak. Şu videoyu çekelim, ondan sonra neye bakıyorsan.
Bak oluyor.
İnterneti kapatacağım.
Hayır.
Ondan sonra boş boş bir video oluyor. Hayatımızı bir kurtarak ondan sonra telefona istediğin kadar bakarsın. Ee, ne düşünüyorsun? Bence iyi senaryoda baktığımızda ilk bench'le başlasaydı sekiz çok rahat çıkarmış.
Ama daha iyi ya incline'la başlamamız.
Kesinlikle.
Hiç bu kadar canım acı, canım acıdığını hatırlamıyorum. Yırtılmış bile olabilir. Çok canım acıyor çünkü şu an.
Ciddi misin? Benim canım acıyor mu?
Evet.
Sadece bench'te biraz omuzlarım şey oldu.
Şu bağlar aşırı acıyor.
İndirdim bak gayet. Sen bir de ikimiz de çok titredik. Bir yağmur yağsa da eve yürüsem ya. Vallahi çok iyi olur. Kardiyo yapmadık.
Videoda gözüküyor mu acaba titreme?
Senin mi benim mi?
Benim videom yok mu?
Ha doğru lan. <laughs> Gözüküyordur bence ya. Bakarız ona. Ben sana yazarım.
Hem sen böylesin hem ben. Titriyoruz böyle.
O şeyi muhtemelen kapak resmi yapacağım. Tek dumbbell yukarıda, diğeri aşağıda. Ben orada dedim ki sana da söyledim onu. Se, se, videoda vardır. Yok yaptım. Ondan sonra senin azminle o sete başladık.
Kanka ben bayağı curl attım orada yani.
Oğlum çok normal.
P R aldım curl'de.
Çok normal. Ben Sedat'a spot verirken bile yani pump oldum. Yani hele ki valla bilmiyorum. Ben gayet tatmin oldum. Yaptığımız pratikteki en iyi ikinci idman.
En iyisi hangisi?
Bench'le yedi buçuk attığımız.
Hmm. Hayır. Sayıya bakma.
Ama onda da doksan attık şeyden.
His, hissiyat olarak.
Hissiyat olarak neredeyse çok benzerdi. Gözüküyor mu bilmiyorum şu an bu.
Bilemedim. Gözükmüyor olabilir.
Gözükmesin, sıkıntı yok. Yani gayet tatlı güzel bir idmandı. Ben çok memnunum. Kral abi sinirli misin abi? Salon çok dolu bu sıra. Sınavlar bitmiş. Tüm herkes geri dönmüş. Yani harbiden keyifsiz bir durum bu. Yapacak hiçbir şey yok.
Oğlum harbiden çok kalabalık ya.
Çok kalabalık. Bugün bir girdik sekiz kişi.
Ben bile göz
sekiz kişiyiz. Yani sekiz kişi bench döndük. O bayağı bir sıkıntıydı. sekiz kişi bench dönmeseydik çok daha keyifli olabilirdi belki.
alt kat silme doluydu böyle.
Harbi mi?
Merdivenden indim yarıya kadar baktım, geri döndüm, yukarıda yaptım bunu.
Enes Çiçek de öyle söyledi. Dedi, seninki dedi yukarıda dedi. Ben dedim göz teması kurma. <laughs> Elinden geldiğince hızlıca yap git. Yani harbiden dibine kadar tükettiğimiz, dibine kadar hakkını verdiğimiz Pro Card'a çok layık bir idman yaptık.
Çok güzel. İnşallah yarına sakat kalmayız.
İnşallah. Ama bu tür tişörtün dışından bile üç kat gözüken pumplı göğüs idmanlarından sonra harbiden ciddi manada bir hasar oluyor. Bu da daha çok uzamasın. Bence çok dolu dolu konuştuk ve dört dakika sürdü.
Bugün protein ve yağ alımını düzgün yapman lazım.
Bugün harbiden eve gidince düzgün bir besin dengesi oturtmam lazım. Ekstra şeyde yarından sonra beyler benim zaten haftada iki, bir bölgeyi iki kere çalışmamamın sebebi de bu. Ben, ben bir kere yapıyorum ama birçoğunun iki kere yaptığına denk bir kere yapıyorum.
İyileşmiyor.
Bir kere de tüketiyorum. Ondan sonra bir daha da yapmıyorum. Ha, iyileşmeden iyileşmeye de- değişir. Tabii ki Alperen abi değilseniz yapmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir şey söyleyeceğim mi?
Yok ya, ama eve gidince bir kaşık zeytinyağı atarsın.
Tamam.
Taşırsın.
Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Türk. Peace out. Peak.
Pick up.
Kendinize çok çok iyi bakın.
Eagle sesi yapsın.